Kolay gelsin.
Sağ ol. Bir yere mi gideceksin?
Yok, sana bakmaya geldim iyi misin diye.
İyiyim çok şükür.
İyi iyi. Çok çalışıyorsun sen. Baksana burnun da tam iyileşmemiş.
Yok ya. Burnumdaki bantlara bakma sen. İyiyim. Hem böyle ufak tefek şeyleri de pabuç bırakmam.
Senin yerinde başkası olsa hastalığını bahane edip çoktan işten kaytarırdı. Sen çok seviyorsun Yusuf Bey galiba.
Çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Öl dese öldürürüm. Şimdiye kadar gördüğüm en mert, en iyi insandır Yusuf Bey.
Çok iyi biri gerçekten. Bize de çok yardımı dokundu. O yüzden geleni gideni hiç eksik olmuyor herhalde. Misafiriydi, işiydi, gücüydü. Sana da çok zor oluyordur böyle çalışmak.
Zor olur mu? İşimi seve seve yapıyorum ben.
Ha iş dedin de Murat, bu gelenler de iş için mi geldi?
Kimler?
Yani dün demedin mi İstanbul'dan misafirleri var diye?
Ha, Betül Hanım'ı diyorsun. Ama onun neden geldiğini bilmiyorum.
Anladım. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Misafirin adını öğrendim. Kadının adı Betül'müş.
Deme.
Ne? Kim ki bu Betül?
Dün bahsettiğim kız. Yusuf'un eski sevdası. Vay vay vay.
Erkencisin ha?
Öyle valla. Havasından mı suyundan mı bilmiyorum, sabah 7'de uyandım. Hemen de buraya geldim.
İyi ettin.
İşin yoksa tarlalara gidelim. Yani sonra da bana Kapadokya'ya gezdir. Yani arkadaşlarım anlata anlata bitiremiyor. Ben de çok merak ettim.
Tamam.
Tabii bir de Ihlara Vadisi'ni görmek istiyorum.
Vay vay vay. Pardon. Ha, annem arıyor.
Aa, selam söyle.
Efendim anne.
Yusuf'um, İstanbul'dan gelen misafirin Betül'müş öyle mi?
Evet anne. Selamı var sana.
Aşk olsun sana oğlum. Yani kızı el gibi otel odalarına mı yerleştirdin? Haber vereydin ya oğlum. Konakta bir oda hazırlatırdım.
Sağ ol anne, böylesi daha uygun.
Tamam çocuğum. O zaman iftara getir. Özledim Betül kızımı.
Tamam, kendisine sorayım. İsterse getiririm. Annem seni akşam yemeğine davet ediyor.
Çok sevinirim. Hamiyet teyzeyle Münevver'i ben de çok özledim.
Tamam anne, akşam Betül'le birlikte geliriz.
Bekliyoruz. Çok geç kalmayın ha.
Tamam.
Sultan, akşama Yusuf'la Betül yemeğe geliyorlar. Ona göre hazırlığınızı yapın.
Ne güzel oldu ya. Ne zamandır görmüyorduk Betül ablayı.
Ha, akşamki yemeği Havva yaptı değil mi?
Evet hanımım.
İyi. Söyle ona gene böyle alengirli bir şeyler yapsın. Betül sever öyle şeyleri.
Tabii.
Vallahi bravo teyze. Nasıl bozduğunu gördük işi.
Ne bileyim ben. Yusuf kızın yüzünden çok acı çekti diye az söylenmediydi ardından. Geldiğini duyunca gönül koyar engel olur dediydim.
Öyle olmadı ama. Bu arada ben o kadın için değil yemek yapmak, çorba kaynatmam haberin olsun.
İyi günler. Bir müsaade etsen de girsek.
Çok güzel bir konakmış. Galiba burası Kapadokya'nın merkezi.
Girelim mi içeri?
Aman efendim, aman efendim. Hoş geldin Betül kızım. Ay ben seni çok özlemişim. Ha?
Ben de sizi çok özledim Hamiyet teyzeciğim. <laughs>
Ne gerek vardı bunlara, sağ ol.
Betül.
Münevver.
Hoş geldin.
Ne kadar güzelleşmişsin sen.
Ay teşekkür ederim. Sen de çok güzelsin.
Hoş geldin kızım.
Merhaba Yılmaz amca. Bugün şirkette odanıza uğradım ama çıkmışsınız.
<laughs> Kızım ben artık şirketi sadece zaman öldürmek için kullanıyorum. Yusuf mektebi bitirip de şirketin başına geçtiğinden beri artık işlerle hiçbir alakam kalmadı.
Hadi geçelim mi artık masaya?
Evet hadi, hadi buyurun.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Betül, nasıl buldun buraları?
Vallahi iş güç arasında görebildiğim kadarıyla çok güzel bir yer. Anlayacağınız kadarıyla Yusuf'la çalışmaktan pek fazla fırsat bulamıyorum gezmeye.
Ay oğlum ne kadar ayıp. Kızı gelir gelmez işe mi boğdun?
Anne beraber çalışalım demesem geleceği de yoktu.
Organik tarım işine sen ne diyorsun Betül?
Bence çok iyi bir atılım. Hatta Yusuf geç bile kaldı. Yani birçok üretici bir sürü organik ürünlerle pazar bile kurdu.
Geç olsun da güç olmasın hanım kızım. Zaten Yusuf inanmadığı, araştırmadığı şeyin altına imza atmaz.
Bebek mi var evde? Ne oldu? Yanlış bir şey mi sordum?
Yo. Evet, evde bebek var.
Sen mi evlendin Münevver?
Hayır.
Bebek benim Betül.
Dokunacak bir şey de yemedim. Niye böyle gazı var hiç anlamadım ki.
Ben de bilemedim ki ablacığım. Geçecek ama.
Girebilir miyiz?
Tabii. Biraz gazı vardır Rüzgar'ın.
Yusuf. Çok tatlı bu. Kucağıma alabilir miyim?
Tabii.
Allah'ım ne kadar küçük. Peki test sonuçları ne zaman gelecek?
Yakında çıkar.
Peki ya çocuk senden değilse o zaman ne olacak?
Sonuçlar çıkınca bakacağım. Burada durmaz herhalde.
Biz daha fazla rahatsız etmeyelim.
Bir şeye ihtiyacınız olursa söyleyin.
Aşk olsun Yusuf. O kadar telefonda konuştuk. Neden hiç bahsetmedin?
Denk gelmedi demek ki.
Yusuf! Oğlum kahveleriniz geldi.
Hadi çıkalım dışarı.
Ne zaman geliyormuş test sonuçları?
Ne bileyim ben. Tam Cüneyt'ten kurtulduk derken Betül Hanım geldi. Onu nasıl atlatacağımızı bulamadan şimdi de test çıktı başımıza. Of! Her şey sanki bizim tersimize işliyor teyze.
Ya bir dur hele. Ben sana böyle olacağını söyledim bu işin baştan. Acele etmeyelim. Akıllı davranalım. Hata yapmayalım.
Doğru. Sakin davranalım. Bir köşede bekleyelim istersen. Yusuf Bey'in de eski aşkı kabarırsa görürüz günümüzü.
Anne, bir baksana bana.
Kız önüne baksana. Dikkat et azıcık.
Abla inçik inçik hal mi kaldı bende? Kız Havva yardım etsen hayrına. Anam ağladı vallahi. Dizlerimde derman kalmadı.
Tamam Cemile.
Yusuf. Pardon, bir bardak su alabilir miyim?
Pınar! Betül Hanım'a bir bardak su getirir misin?
Tabii Yusuf Bey.
Sen sakın telaşlanma oğlum. Ben o kitabı bulurum. Yalnız adı neydi? Sen bir daha söyle bakayım bana.
Her şey için çok teşekkür ederim. Lütfen aşağı kadar zahmet etmeyin.
Ay ne zahmeti kızım.
Lütfen Hamiyet teyzeciğim, gerçekten içime sinmeyecek. Ben burada vedalaşayım sizinle.
Ay vedalaşmak da ne demekmiş. Her zaman bekliyoruz. Gene gel.
Bundan sonra sık sık görüşeceksiniz zaten anne.
Buraları çok sevdim, inkar edemeyeceğim. Ama sürekli de gelip kalamam biliyorsun. Arada sırada gelir giderim. İyi geceler.
Güle güle kızım, güle güle.
İyi geceler Betül. İyi geceler. Görüşürüz.
Ben Betül'ü bırakıp geliyorum anne. Siz beklemeyin. Üşürsen şalı geri isteyelim kızlardan.
Gerek yok.
Yusuflar mı çıktı?
Eski sevgilisini elleriyle bırakmaya gitti herhalde.
Bir kahve ısmarlayayım mı size Yusuf Bey?
Tamam peki.
Aa, Yusuf gece eve geldi mi ki?
Yok nerede? Bu kız gene kafesleyecek galiba oğlanı.
Ay yok canım. Çektim ben kenara Yusuf'u, sordum. Yok öyle bir şey dedi. İş için gelmiş. Hem öyle olsa bile kime ne?
Ya tabii kime ne? Ben Yusuf oğlum gene üzülmesin diye dediydim.
Sen ne yapıyordun içeride?
Suyunu tazeleyecektim. Geçen unutmuşuz ama kızlar tazelemiş.
İyi, hadi iyi geceler.
Sana da iyi geceler hanımım.
Sana bir şey söyleyeceğim ama aleyhimde kullanmayacaksın, tamam mı?
Tamam.
Dünyada herhalde görmediğim çok az yer kaldı. Ama hiçbirisi burası kadar huzurlu değildi.
Kötü değilmiş yani memleketim. Boşuna nefret etmişsin o kadar.
Belki. Ama bir şehri tercih ediliyorsan oradan nefret edersin. Başka bir kadına tercih edilmekten bile acı.
Niye hep anlayıp dinlemeden yargılıyorsun?
Çünkü söylediklerin hoşuma gitmiyor. Canım acıtıyor.
Konuşmayalım o zaman.
Bir kahve daha içelim mi?
Ben gidiyorum Betül.
Havva. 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 Hay Allah.
Her yer birbirinden güzel. İnsan gezip görürken sıkılmaz.
Hı.
Ha, tabii bir de açık hava müzesi varmış. Oraya da gidelim mi?
Yorulmadın mı sen daha? Şimdi iftar davetine geç kalacağız ama. Nasılsa buralardasın. Oraya sonra gideriz, tamam mı?
Tamam. Hadi gidelim o zaman.
Hadi bakalım.
Aferin aslanım. Bak senin sayende bu kadar insan aralarında zengin fakir ayrımı olmadan şu sofranın etrafında toplandılar.
Estağfurullah baba. Sadece senden gördüğümü yapmaya çalışıyorum. Münevver'in nesi var?
Heyecanlı oğlum. Evinden ayrılıyor. Kolay mı? O yüzden bu kadar durgundur.
Yusuf, ne zaman bitecek bu yemek?
Amacımıza ulaşınca. Herkesin yemeği bitsin gideceğiz.
İyi de daha bir sürü insan var.
Bu akşam pek keyfiniz yok galiba.
Hayır, size öyle geldi sanırım.
Anlıyorum. Uygun olduğunuz bir zaman çay içsek, biraz sohbet ederiz. Yusuf, ben müsaadenizi isteyeyim.
Tabii.
Efendim iyi akşamlar, afiyet olsun. Çok teşekkür ederim.
İyi akşamlar oğlum. Ayağına sağlık.
Çok teşekkürler. Çok teşekkür ederim efendim.
Güle güle kaymakam bey oğlum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar kaymakam bey.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Allah kabul etsin abi. Biz Mehmet'le eve geçiyoruz.
Oldu. Hadi. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar amca.
İyi akşamlar amcaoğlu.
İyi akşamlar Mehmet. Afiyet olsun.
Sağ ol.
Bu akşam seni epey yorduk. Sağ olasın.
Yorulmadım. Benim için zevkti.
Havva. Havva. Kız uyansana. Ölü toprağım serpildi üstüne. Kime diyorum ben Havva?
Hı? Ne oluyor teyze?
Seninki bugün bağ evinde kalacakmış. Giderken hazırlık yapın dedi. Yemek falan da istedi.
Sen ciddi misin?
Kalk da ne yapacaksan yap. Haydi.
İsterseniz hemen gitmeyin. Bir iki gün daha misafirim olun. Ben yeni tarlaya bakmaya başladım bile.
Nasıl isterseniz Yusuf Bey. Biz de bu işin olmasını sizin kadar çok istiyoruz.
Sağ olun, teşekkürler. Murat, misafirlerimizi otele bırakırsın.
Tamam Yusuf Bey.
Görüşmek üzere.
Hadi biz de paydos edelim artık. Seninle sohbet ederiz. Hem sen de açılmış olursun. Sonrasında güzel bir yemek ısmarlayayım. Ama dün akşamki kalabalık bir yerde değil, daha sakin bir yerde.
Betül, birer kahve içelim. Sonra ben seni otele bırakayım istersen. Bu akşam bağ evine gideceğim ben. Uzun zamandır gitmiyorum.
Tamam peki.
Hadi eşyalarımızı alıp çıkalım.
Hoş geldiniz.
Yusuf.